Kız, kız aklını mı yedin sen ha? Elin oğluyla yüz göz olunur mu hiç?
Biz evleneceğiz. Yüz gözlüğü mü kaldı bu işin?
Doğduğuma pişman edeceksin sen beni. Bak, babasının gözüne girmeden o çocukla gözün gözüne değmeyecek. O kadar. Yoksa vallahi de karışmam, billahi de karışmam.
Ay aman karışma zaten. Bana ne be babasından? Benim işim. Oğluyla.
Kaç görüyorsun beni? Küfelik olmuşsun.
Aa, ben seni kulüpten mi getirdim ya?
Ben hep buradaydım ve seni bekliyordum.
Abi bu evde beni bekleyen birileri var demek. <laughs> Sebep? Oh.
Bunun için
<laughs> İyiymiş o zaman. Saçını dikkat et. Saçını şey yap. Şuradan daha iyi sanki. Dikkat et.
çok kötü kokuyorsun.
Oh.
Gerçekten çok kötü kokuyorsun.
<laughs> Sarhoş oldun mu?
Senin yanında sarhoş olmam için içki içmeye ihtiyacım yok benim.
Vay. Vay, kız nasıl konuşulacağını biliyor.
Bu kız senin hakkında çok daha fazlasını biliyor. Ama sen bilmiyorsun değil mi? Tabii sen tanıyamadın beni. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen bayağı güzel bir şeysin. Daha fazlasını bilmeye ihtiyacın var mı?
Çok daha fazlasıyım ben.
Hmm.
Ben senin müstakbel karınım.
Bana uyar.
Ceren.
Kızım hayırdır?
Anne.
Sen kardeşine mi baktın? Uyumamış mı o da?
Yok dur. Uyuyor Ceren.
E demin Ceren dedin ya.
Ya söyleniyordum işte. Susadım diye uyandırdı. Şımarık. Ya beş yaşında çocuk gibi abla su. Ya küçüklükten beri aynı işte. Tam çıktım, baktım sızmış.
İyi iyi. Sızsın, iyi.